Zamanı geldi. Gormiti! Efsane vakti. Gormiti! Mücadele vakti. Gormiti kurtarmaya geldi. Onlar dört elementin kahramanları. Her zaman hazır onlar. Daima yenilmez Gormiti, asla pes etmez. Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti!
Buz gibi soğuk.
Voidus'un Gorm'dan aldığı tüm şu enerjiye bak.
Bunun anlamı bu sefer gerçekten kazanacağımız mı?
Meka şövalyeleri unutuyorsun. Koruyucular tüm Meka şövalyeleri uyandırırsa...
Sabırlı olun sefiller. Mekaların sonu gelecek. Tıpkı Gormitiler gibi. Kryptus! Hemen git ve koruyucuları ez. Ya!
Evet, Gorm. Şimdi Omega Kryptos'a hazır ol. <laughs> Meka eseri bana sınırsız bir güç verdi. Portallar. Her yerde portallar var. <laughs>
Yeter! Çok zaman harcıyorsun Kryptus. Buz işaretine git.
Sizi başarısızlığa uğratmayacağım lordum. Koruyucuları durdurmak için Darkor'un son şansı olduğumu biliyorum.
Darkor'un son şansı değilsin Kryptus. Yeni bir Darkan geliyor. Siz ahmakların hepsinden çok daha güçlü bir Darkan. <laughs>
İkor, ilk buz işareti uyandı. Neyi bekliyorsun?
Çok kesin bir plan yapmaya çalışıyorum.
Yeter. Zaman harcıyoruz İkor. Buz işaretine gidelim şimdi.
Hı?
Eoki'nin serin kanlılığını kaybettiğini hiç görmemiştim.
Ama Eoki, normalde hareket etmeden önce düşünmemizi istersin.
Şimdi de diyorum ki... Üzgünüm, bana ne oldu hiç bilmiyorum.
Sevimli olmayan Eoki korkutucu. Ama haklı olduğu bir yan var.
Pekala, gidip işareti etkinleştirelim.
Vay canına, burası ne? Neredeyiz?
Kesin olarak olmamız gereken yerdeyiz. Burası Buz Krallığı'nın ilk kraliçesinin sarayı ve tam önünde buz işareti var.
Bu kadar mı? Tüm görev bu mu? Kesinlikle çok sıkıcı. Hadi sen bir buzcusun, buz krallığındayız. Bize havalı buz hareketlerini göster. Şu yamaçtan yukarı çıkalım. Tepeye ilk ulaşan...
Yeter. Kimse yamaca gitmiyor ve kimse tapınağın tepesine çıkmayacak, tamam mı?
<laughs>
Bu konuda kesin olarak yanılıyorsun bence.
Bu Kriptus. Dikkat edin.
Hey, bu işaret Voyus'a ait. Pis Gormlu ellerinizi ondan çekin. Alın bakalım.
İşaret! Çocuklar, neredeyse dondurucu sulara düşüyorduk.
Oraya geri dönmemiz gerek. Her tür sudan nefret ederim. Ama buzlu su en kötüsü.
Güçlerimi kullanamıyorum. İşarete çok yakınım.
Aslında belki ben...
Bir şey yapmayın. Bırakın düşüneyim.
Hızlı düşün öyleyse.
Arkadaşlarına elveda de Gormlu.
Sen neden diğer arkadaşıma merhaba demiyorsun? Gormiti, element şövalyeleri, buzun kudreti. Ortaya çık, Diakos.
Oo, meka güçleri. Çok iyi. Kriptus.
Ha ha ha. Ha ha.
Diakos, arkanda.
Ha? Oo.
Ha ha ha. Çok yavaşsın.
Her yandan saldıracak. Çok keskin olmalıyız, tamam mı?
Ha ha ha.
Diakos, 172 sol, 13 aşağı.
Ha.
81 sağ, 32 yukarı.
Ha, buz mızrağı. Teşekkürler koruyucu, bu buz gibi kesindi.
Ve buz gibi keskinken asla şaşırmazsın. 52 sol, 47 yukarı.
31 sol, 47 aşağı.
Tamam, işaretle buradayız. İkor ve Diakos da bir yerlere varamıyor. Bu senin için yeterince heyecanlı mı Eron?
Buna heyecanlı mı diyorsun? Fazladan bir şeylere ihtiyaç var.
Çocuklar, buzdağımız batıyor.
İşte bu beklenmedik bir gelişme.
Sen ciddi misin Eron?
İkor, işareti etkinleştirmelisin hemen.
Ha?
Umutsuz çabalarını izlemek güzeldi. Ve şimdi pes etmeye hazır ol. <laughs>
Ona artık bazı buz figürleri gösterme zamanı geldi. Kesin buz figürleri. 43 sol, 57 yukarıda dalga saldırısına hazırlan. Sana geliyorum Omega Kemik.
Benimle boy ölçüşmeye mi çalışıyorsun buz böceği?
İnan bana şimdi yapacağım şeydense seninle uğraşmayı tercih ederdim.
Hey! Nereye gittiğini sanıyorsun?
Ho! Diakos şimdi! Oo!
43 sola, 57 yukarı. Dolu fırtınası.
İşte buna kesinlik denir.
Ne? Kristal gölgeler!
Hızımı ve eğim açısını dikkate alırsak...
Ya, çok zeki olduğunu sanıyorsun. Ya!
Hı? 215 sağ, 15 sol, 15 sağ, 25 sol, 10 sağ, 15 sağ, 15 sol. <laughs> Ben 4 yaşındayken Buz Krallığı'nda engelli iniş yarışmasında şampiyon olmuştum Kriptus.
Ha! Koruyucun sana odaklanmıyor Gormiti. Saldırın çok zayıf.
Sorun değil Kriptus. Sadece seni biraz oyalamam gerekiyordu.
Ha? Ha? Ha!
Ha? Evet. Hı. Kusursuz açı, optimum hızlanma, yukarı itiş. 46 yukarı, şimdi.
Bakın yapıyor. İkor havalı bir şey yapıyor.
Başaracak.
Başarmak mı? Hiç sanmıyorum.
Ah!
Yakaladım.
İşte sana geliyor.
Ha? Oh.
Hesaplamalarım kesin değilse doğruca buz gölünün dibine gidiyorum. Ah. Ah. Evet, işaret etkinleştirildi. Tutunun çocuklar.
Tutunun.
Henüz her şey bitmedi Gormlular.
Oo, ama bitti. İkor.
Odaklanıyorum.
Dolu fırtınası.
Ha, bekleyin ben.
İkor, çok havalıydın. Bu harikaydı.
Bu kesin olarak koordine edilmişti.
Evet, kesinlikle harika.
Kesinlikle.
Sadece buzcular harika bir şeyi sıkıcı hale getirir.
Mücadele vakti, Gormiti kurtarmaya geldi. Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti!